2022 model Fiat Fiorino aracımız pop paket. Direksiyon ve hız sabitleme sizi yanıltmasın. Sis farından gösterebilirim. Sonradan yaptık. Orijinal bir şekilde çalışıyor. Pop paket olduğu buradan anlaşılır. CarPlay'i de sonradan yaptık. Size yağmur sensörünü tanıtacağım. Yağmur sensörümüz Premio paketlerde dikiz aynasının arkasındadır. Buraya da bu şekilde montaj ettik. Kodlamasını yaptık. Şimdi çalışma prensibini şöyle göstereyim. Normalde sıfır konumunda zaten kapalıdır silecek. Eğer ki far yağmur sensörü yoksa araçta bu fasılalı kademe oluyor. İşte 5 saniyede bir falan çalışıyor. Artık bu pozisyona çevirdiğimizde auto pozisyonu oluyor. Bakın şu an çevirdim. Herhangi bir silecek çalışmıyor. Su sıkalım abi. Şimdi araç sahibi su sıkacak. Bakın gördünüz. Su sıktıkça silecek çalışıyor. Bakın su algıladıkça otomatik silecek çalışır. Şu an su olmadığı için çalışmıyor. Yerimiz Karabük, Bolu, Düzce, Sakarya illerine de gidip bu montaj hizmetlerini veriyoruz. Yaptırmak isteyenler bize ulaşabilir. Herkese kazasız belasız sürüşler.